Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizinle GÖNÜLLÜ TRAFİK POLİSİ metninin etkinliklerini cevaplayacağız. Hazırsak başlayalım. Sizden ricam e, metni önce bir kere okumanız. İsterseniz ekranı durdurarak, isterseniz kitabınızdan muhakkak metni okumanızı istiyorum. Biz de bu şekilde zamanı biraz daha iyi kullanalım. Etkinliklere zamanımız kalsın. E şimdi etkinliklerimize başlayabiliriz. Birinci etkinlikte kelimelerin anlamlarını sözlükten bulup sözlük defterimize yazmamız isteniyor. E, komut, emir, kavşak, yol ve benzeri uzayıp giden şeylerin kesiştikleri veya birleştikleri yer, refüj, orta kaldırım, ihlal, yasa ve düzene uymama, kabahat, uygunsuz hareket, çirkin, yakışıksız davranış, park yeri, otopark, vızır vızır, hiç ara vermeksizin sürekli bir biçimde anlamlarına gelmekte. B maddesinde boşlukları doldurmamız isteniyor. Bir engeli olmayan sürücülerin engelli park yerini kullanmaları doğru değil. Kuralları ihlal eden yaya ve sürücülere para cezaları kesiliyor. Kavşaktaki trafik ışıkları bozuk olduğu için kaza meydana gelmiş. Kabahat, yaya geçidini ihlal eden sürücüdeydi. Trafik polisinin komutlarına göre hareket etmemiz gerektiğini biliyorduk. Ve son olarak önce sola, sonra sağa, sonra tekrar sola baktım. Yolun boş olduğundan emin olunca refüje kadar hızlıca yürüdüm. <clears throat> Kelime gruplarını anlamlarıyla eşleştireceğiz. Gözünün içine bakmak, birinin buyruğunu yerine getirmek, getirmeye hazır olmak.
Çekeceği olmak, başına, <clears throat> başına sıkıntılı bir iş gelecek olmak. Yüreği ağzına gelmek, birdenbire çok korkmak. Ucuz kurtulmak, zor veya tehlikeli durumdan az zararla kurtulmak anlamlarına gelmekte. <clears throat> Soruları metne göre cevaplayacağız. Çocuğun gözüne neden uyku girmedi? Çünkü trafik polisi olma sırası onda olduğu için. Geç vakit uykuya dalan çocuk rüyasında ne gördü? Kendisinin yolun ortasında sağa sola komutlar verdiğini, kimi sürücülerin ondan korktukları için başka yollara saptıklarını, kimilerinin de hata yapmamak için gözünün içine baktıklarını gördü. Çocuk nerede görev yapacaktı? Çocuk okulun önündeki yaya geçidinde görev yapacaktı. Çocuk yaya geçidini ihlal eden sürücüyü nasıl uyardı? <clears throat> Yaya geçidini ihlal ettiğini ve yayaların can güvenliğini tehlikeye attığını söyleyerek onu uyardı. Küçük bir çocuğa neden az kalsın araba çarpıyordu? Çünkü birden küçük çocuk annesinin elini bırakıp yola fırladığı için. Siz de defterinize metinle ilgili iki soru yazınız demiş. Ee, bizim sorularımız: küçük kız bu görevi hangi derste yapıyordu? Olabilir. Diğer sorumuzda sürücü önce camı açmak istemeyince küçük kız ne yaptı diye sorabiliriz. Bu metnin konusu küçük kızın trafik dersi için okulun önünde bir günlüğüne yaptığı trafik polisi görevinde yaşadıklarıdır. Bu metnin ana fikri hepimiz trafik kurallarına uymalıyız. Farklı bir başlık yazacak olursak da trafik kurallarının önemi olabilir. <clears throat> Metindeki çocuk gibi gönüllü trafik polisi olsaydınız, trafikte yaşanan sorunlar karşısında tavrınız ne olurdu? Metinde anlatılan sorulara nasıl çözüm bulurdunuz? Anlatınız. Ee, <clears throat> bu metindeki çocuk ben olsaydım hiç kimseye acımaz, hepsine trafik cezası yazardım. Çünkü e, bazen insanlar cezadan korktukları için de kurallara uyabiliyorlar. Herkesin kurallara uyması için sıkı denetimler getirirdim. Çünkü denetim önemli. Ee, okullarda velilere trafik eğitimi vererek onların daha bilinçli olmasını sağlardım. Bu şekilde trafik sorunları biraz daha azalabilirdi.
Buradaki trafik işaretlerinin anlamlarını altına yazmamız isteniyor. Birincisi yaya geçidi, ikincisi durak, üçüncüsü bisiklet geçebilir, dördüncüsünde ise bisiklet giremez. Şimdi bu işaretlerin şekillerine göre bir anlamlarının olduğunu fark etmiş olmanız gerekir. Örneğin üçgen içerisinde bir bisiklet gördüğünüzde bu bisiklet geçebilir anlamına gelirken e, yuvarlak içerisinde bir bisiklet gördüğünüzde ise bu bisiklet giremez anlamına gelmekte. O zaman kırmızı içerisinde yuvarlak alındığında bu yasak anlamına gelirken üçgen içerisine aldığında ise yapılabilir anlamında kullanılmış. E, kare e, levhalar ise bir e, bilgilendirme amacı taşır. Örneğin durak, alt geçit, üst geçit, hastane, postane gibi e, şeylerin nerede olduğunu ya da yakınlarda olduğunu bilgilendirmek için de kare levhalar kullanılır. Bunları aklınıza kalması açısından önemli olabilir. beşte alt geçit, altıda yaya giremez, yedi mecburi yaya yolu, sekiz okul geçidi, dokuz kontrolsüz demiryolu geçidi, on üst geçit, on bir ışıklı işaret cihazı, on iki yol çalışması. Aşağıdaki metni okuyup her bir cümleyi görseldeki trafik işaretlerinden uygun olanlarla ilişkilendiriniz demiş. Her sabah okula giderken ana caddeye geldiğimde yaya geçidinden karşıya geçerdim. Yaya geçidi bir numaralı e, görseldi. O sabah ana caddeye gelince yolda çalışma olduğunu gördüm ve yolumu değiştirmem gerektiğini anladım. Yol çalışması on iki numaradaydı. Önce trafik ışıklarına kadar yürüdüm. Işıklı e, trafik cihazları on birdeydi. Kestirme yoldan gidersem demir yolu geçidinde tehlike yaşayabilirdim. dokuz numara. Bu nedenle uzun ama güvenli yolu tercih ettim. Biraz yürüyüp üst geçitten karşıya geçtim. Bu da on numaralı görseldi. <clears throat> Peki buradaki hataları bulalım. Burada çocuklar trafiği kontrol etmeden topun peşinden koşarak canlarını tehlikeye atıyorlar. Hem de sürücüleri. Buna dikkat etmemiz lazım. İkincisinde sürücü yaya geçidini ihlal etmiş ve yaya geç, yayaların geçişini engellemiş. <clears throat> Üçüncüsünde çocuklar orada yaya geçidi olmasına rağmen araçların arasından karşıya geçiyorlar. Bu da hem kendilerini hem de trafiği tehlikeye atmakta.
Ee, son görselimizde ise kadın, akan bir trafik var. Hareket halindeki araçların arasından karşıya geçmekte. Bunun yerine e, trafik ışıklarını, alt geçit ya da üst geçidi gibi güvenli geçiş yerlerini e, olan yerden geçmeli ve hem trafiği hem de kendisini tehlikeye atmamalı. <clears throat> Görseldeki hatalı davranışların sonuçları hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz. Bu gördüğünüz görseldeki hatalı davranışların sonucunda hem kendi hayatımızı hem de karşı tarafın e, hayatını tehlikeye atabiliriz. Bu yüzden trafik kurallarına uymamız önem arz etmekte. Yedinci görselde <clears throat> hayali unsurlar, gerçek unsurlar için maviyi, hayali unsurlar için yeşili takip etmemiz isteniyor. Gökyüzüne merdivenle çıkıyordu. Bu bir hayali bir unsur. O yüzden yeşili takip ettik. Karınca yuvasından çıktı. Bu gerçek bir unsur. Ee, buradan maviden gidiyoruz. Ejderha şatonun etrafında geziyordu. Ejderha şatonun etrafında geziyor. Bu hayali bir unsur olduğu için üç numaralı e, yerden çıkış yapmış olduk. <clears throat> Günlük tutmaya devam ediyor musunuz? Tatilde gözlemlediğiniz hatalı davranış, trafikte gözlemlediğiniz hatalı davranışları hatırlayınız. Konuyla ilgili duygu düşüncelerini günlüğünüze yaza gibi aşağıya yazınız demiş. Benim <clears throat> yazacağım şeyler şunlar olurdu. Bugün trafikte karşılaştığım bazı hatalı davranışlar beni oldukça düşündürdü. İlk olarak kırmızı ışıkta geçen araçlar dikkatimi çekti. Bu tür ihmal hem sürücüler hem de yayalar için ciddi tehlikeler oluşturuyor. İnsanlar neden bu kadar acele ediyorlar? Birkaç saniye beklemek hayatımızı riske atmaktan daha mı önemli? Bir başka gözlemim ise sinyal vermeden şerit değiştiren sürücülerdi. Bu tür davranışlar trafik ışıklarının en büyük trafik kazalarının en büyük sebeplerinden biri olabilir. Sinyal vermek diğer sürücülere ve yayalara saygı göstermek anlamına gelir. Bu küçük ama önemli hareket herkesin güvenliği için büyük bir fark yaratabilir. Şimdi kişi adları ve soyadlarının ilk harfi büyük yazılır demiş. Öğretmenimiz Ayşe Korkmaz, kişi adı Ayşe, soyadı Korkmaz olsun. Bunun baş harfini büyük yazmamız gerekiyor ad ve soyadının. Hayvanlara verilen özel adlar büyük harfle başlar. Ee, gecenin bir yarısında kedimiz Reçel miyavlamaya başladı. Burada Reçel kedinin adı olduğu için büyük harfle başlamalı. Bayram adları büyük harfle başlar. Nerede? Babaannemler Ramazan bayramında bize geldiler.
Kurum kuruluş adlarının ilk harfleri büyük yazılır. Milli Eğitim Bakanlığı derken bir kurum kuruluş adıdır. Bunların ilk harfleri büyük yazılır. Mahalle sokak adları yine büyük harfle yazılır. Teyzemler Ümitköy mahallesinde oturuyorlar. Ve son olarak da yer adları büyük harfle başlar. Babaannem Denizli'den çok güzel havlular getirdi. Denizli yer adı büyük harfle başlamalı. <clears throat> Bu şekilde dersimizi bitirmiş olduk. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın.